Bugün sabah saat dört sularında çok acı bir haberle uyandık. Kahramanmaraş'ta ve çevre illerde çok şiddetli bir deprem meydana geldi. Biz de Buca Belediyesi olarak BUCAKUT ekibimizle beraber şimdi afet bölgesine doğru yola çıkıyoruz. Ekibimizde otuz altı tane BUCAKUT arama kurtarma personeli, dört tane arama kurtarma aracı, iki tane ikram aracı ve bir tane de veterinerlik aracı olmak üzere yedi araçla toplam otuz altı kişiyle şu anda afet bölgesine doğru yola çıkmak üzereyiz. Tüm ülkemizin başı sağ olsun. İnşallah bu tür acıları bir daha yaşamayız.
Arabayı koydum hemen. Bak çöp var ya. Tamam mı?